Gençler, Kel Hocam kanalımıza hoş geldiniz. 11. sınıfların yazılı çalışmasına devam ediyoruz. 19. örnekte kalmıştık. İki nokta arasındaki uzaklık kısmındayız. 19. örneğimiz şu şekilde. Yukarıda ölçeklendirilmiş haritada bazı başkentlerin dik koordinat sistemindeki koordinatları, uzaklıkları ve uzaklıkları belli bir birim kullanılarak verilmiştir. İki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayan bir uygulama Ottawa Canberra arasındaki uzaklığı 135 birim olarak hesaplıyor. Buna göre aynı uygulama Ankara Santiago arasını ne kadar hesaplar şeklinde sormuşuz. Şimdi koordinatlara bakarsanız Santiago eksi 6'ya 1, Ankara 6'ya 6, Canberra 7'ye 1, Ottawa'da eksi 5'e 10. Şimdi bu OC diyelim kısaca. O ile C arasındaki uzaklığı hemen pratik bir şekilde nasıl yapıyoruz demiştik. Eksi 5 ile 7 arası 12 birim. Şöyle minik bir üçgen yapıyorum. 10 ile de 1 arası 9 birim. Şuraya da 9 dedim. O zaman dik olursa 9, 12 kaç üçgeni vardı? 15 üçgeni vardı. Bu adamı biz 15 birim olarak hesaplıyoruz. Yani bizim birimimize göre ya da 15 diyelim, birim demeyelim. Biz 15 olarak buluyoruz. 135 birim olarak söylenilmiş. Ankara Santiago'ya bakarsak ne bulacağız? Ankara'nın apsis 6, Santiago'nun 12, eksi 6, o zaman 12 olacak. Şeyi önceden söyledim. Vibe oldu. 6'ya 1, yani burası da 5 olmalı. Dik dersek burada da 5, 12, 13 üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. Biz AS'yi ne bulduk? 13 bulduk. Ve kaç birim olarak uygulamadan çıkacak diye soruyoruz. Şöyle söyleyeceğiz. 15'e 135 geldiyse 13'e x geldi deyip hemen bir içler dışlar patlatırsak işte 13 çarpı 135 eşittir 15 çarpı x. Ne oldu? Her iki tarafı 15'e bölebiliriz. Şu şekilde böldük. Bu 15'ler gitti. X eşittir 135 15 kaç katı bilemedim. 5'e bölelim ya da 3'e bölelim. Burası 5 olsun. 3'e bölelim. Burası da ne olur? 45 olur. Şimdi 45'i 5'e bölebiliriz. Böldüm 1, böldüm 9. O zaman 13 ile 9'u çarpıyoruz. 117 olacak diyebiliriz. Uygulama bunu 117 olarak hesaplayacak. Anlaşıldı mı gençler? Bakın eğer burada uzun uzun geçtiğimiz videoda söylemiştik. Eğer uzun uzun yapmaya kalkarsak inanılmaz zaman kaybederiz. Bu biraz da tabii tyt ayt formatında bir soru olmuş oldu. Zaten buna benzer bir soru da yanlış hatırlamıyorsam sorulmuştu bir ÖSYM sınavında. Şimdi analitik düzlemde 5'e eksi 3 noktasının eksi 1'e K noktasına olan uzaklığı 10 birimse bunu hadi formülden yapalım buyurun. Yani formülden yapalım dediğim formüldeki yerine yerleştirelim. Formül neydi? Önce bir onu yazalım. x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi Eşittir iki nokta arasındaki uzaklık yani AB. Şimdi bize ne verilmiş uzaklık? 10 verilmiş. Eşittir. Kökü açtınız şu şekilde. Hangisine x2 diyelim? Hadi bu x1 y1 olsun. Bunlar da x2 ve y2 olsun gençler. O zaman eksi 1 eksi 5'in karesi artı k eksi eksi 3'ün karesi olacak. Formülde yerine koyarsak hadi karekökten kurtulalım. Her iki tarafın karesini alalım. Burada eksi 6'nın karesi aynı zamanda da 6'nın karesi. Burada da k artı 3'ün karesi oluyor. Eşittir 10'un karesi yani 100 olacak. Burası 36 olacak. O zaman k artı 3'ün karesi 64'e eşit olacak. Burada şöyle yapalım bu sefer. Her iki tarafın kökünü alalım. Bir hatırlatma yapalım. Şu şekilde kökünü aldığımızda sol taraf mutlak k artı 3 olacak gençler. Sağ tarafa 8 diyeceğiz. O zaman bunu nasıl çözeceğiz? Bunu da k artı 3 eşittir 8, k artı 3 eşittir eksi 8 şeklinde çözeceğiz ve buradan k değerlerinin birisinin 5, diğerinin de eksi 11 olması gerektiğini söyleyeceğiz gençler. Formülü kullanırsak bu şekilde yapabiliriz. 20. örneğimizi dedik. K değerlerinin alacağı değerler toplamı sorulduğu için de 5 ile eksi 11'i toplayıp eksi 6 olarak soruyu bitirdik. Şimdi 21. soruya bakalım. Yine kalıp yazılılarda tercih edilebilecek işlemsel olarak zorlayıcı bir soru. Biraz da gizli bir soru. Y ekseni üzerinde olduğu söylenen bir nokta var. C noktası diyelim o noktaya. Y ekseni üzerindeki noktaların özelliği neydi? X ekseni üzerindeki özelliğini söylemiştik noktaların birinci videomuzda. Y ekseni üzerindekilerde bakın burası aynen şöyle anlatmıştık. X için de anlatmıştık. Burası 0'a 0 değil mi? Bunun bir üstü 1'e 0. Onun bir üstü 2'ye 0. Şaka yaptım. X ekseninde bunları söylüyoruz. Y ekseninde ne yapıyoruz? 0'a 1 diyoruz. Sonra 0'a 2 diyoruz. Sonra 0'a 3 diyoruz. Aşağı doğru giderseniz 0'a eksi 1, 0'a eksi 2 şeklinde. Tamam mı? Bunun aynısının x eksenindesini de söylemiştik. Şimdi de y'yi söyledik. X ekseninde demiştik ki, hadi onu da çok konuştuk, onu da söyleyelim. 1, 0, 2, 0. Bu x eksenindekilerin ordinatı 0. Y eksenindekilerin de apsisi 0 olacak gençler. Yani burada y ekseni üstünde olduğu söylenen C noktasının apsisine 0, ordinatına da Pakize'nin P'sini koyalım. C noktası. Bu nokta, bu noktalara, A ve B noktalarına eşit uzaklıkta demiş. Hemen akla orta nokta geliyor ama orta nokta gelmesin. Şimdi CA eşittir CB şeklinde söylemeliyiz. Eşit uzaklık sorularında. Şimdi CA için kök içerisinde, bir de CB için kök içerisinde y2 eksi y1 x2 eksi x1 yapacağız. Ya da onu biraz hızlandıracağız. İşte 0 ile eksi 3 ne yapacak? 3'ün karesi yapacak. Artı P ile 0 P yapacak. P'nin karesi. Diğer tarafta 8 ile 0 8'in karesi yapacak. P ile 5, 5 eksi P ya da P eksi 5 hangisi hoşunuza giderse onu yazın. Fark etmeyecek. Karekökleri kaldırdık. O zaman 9 artı P kare. Neye eşit olacak? 64 artı. Açalım. P kare eksi 10P artı 25 olacak bu arkadaş. O zaman P kareleri bakkala gönder. Şöyle. Eksi 10P'yi de buraya alalım. 9'u da karşıya atacağım. Yani 10P eşittir 64 artı 25 eksi 9 olacak gençler. O zaman 10P eşittir 89 eksi 9. Yani 80. 10P 80 ise P ne oldu? 8. Ne istiyorduk? Ordinat istiyorduk ve bulduk. Bu soruyu bu şekilde yapacağız. Yazılınızda çıkma ihtimali yüksek. O yüzden bu soruya dikkat edelim deyip altındaki hemen yine bir yazılı sorusu olmaya aday olan ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortayını şöyle çizelim. Taslak çizim yapıyoruz. Koordinat sisteminde çizmiyoruz. Kel hocama dikkat. Kel hocamın söylediklerine dikkat ediyoruz. BC'nin orta noktasına çizeceğiz. Tabii ki de kenar ortay dediği için o zaman bu orta noktayı bulabiliriz. Neden bulmak istiyoruz? Çünkü o uzunluğu bulacağız. A ile D arasındaki uzaklığı bulacağız. C 6'ya eksi 5, B de eksi 2'ye 1 olduğu için eksi 2 ile 6'yı topladım 4 yaptı. 2'ye böldüm 2 yaptı. Sonra 1 ile eksi 5'i topladım. Eksi 4 yaptı. 2'ye böldüm eksi 2 yaptı. A noktası da 4'e 3'tü. O zaman bakıyorum şimdi. 4 ile 2'nin arası 2 birim. 3 ile eksi 2'nin arası da 5 birim. O zaman ister üçgeni çizin. 2'ye 5 deyin. Burayı bulun. İsterseniz kök açın. 2'nin karesi artı 5'in karesi deyin. Zaten burada da aynısını söyleyeceksiniz. 2'nin karesi artı 5'in karesi diye. Fark eden bir şey yok. Her şey sizi bu işlem doğru cevaba götürecek zaten. 4 artı 25 eşittir kök 29 oldu gençler. Demek ki bu kenarortayın uzunluğu, AD kenarortayının uzunluğu kök 29'muş dedik. Ve bir sonraki sorumuza geçtik. Diyor ki 1'e 2 ve 6'ya 1 noktalarından eşit uzaklıkta bulunan noktalarının geometrik yerinin denklemi nedir? Geometrik yer denklemi aynı özelliği gösteren noktaların genel bir adı olmuş oluyor. Geometrik yer. Aynı özelliği taşıyacaklar. Buradaki özellik ne? Bu iki noktaya eşit uzaklıktaki noktalar. Kim onlar? Hiçbir şey bilmiyorum. Yukarıda en azından y ekseni üstünde olduğunu biliyorduk. Zaten y ekseni üstünde olunca bir tane oluyor. Burada daha genel bakıyorsunuz. Yani aslında şöyle gösterebilirim.
Bakın A ve B noktalarını şu doğru parçasının uç noktaları olarak kabul edelim. Ve daha sonra bu çizdiğim rengini de pembe yaptığım doğrunun denklemini de bulacağız. Ya da doğru parçasını taşıyan. Bakın şimdi A ve B'ye eşit uzaklıktaki noktalardan bir tanesi, evet, bunların orta noktası C'dir. Doğru. Burası da diktir. Pembe kenar orta dikme olmuş oluyor. Peki başka kimdir derseniz A ve B'ye eşit uzaklıktaki noktalar mesela şuradaki D noktasıdır. Bu arkadaşın buna olan uzaklığı. Başka kimdir? Mesela şuradaki E noktasıdır. E noktasının B'ye olan uzaklığı, E noktasının A'ya olan uzaklığı. Başka kimdir? Tabii bunların sayısını arttırabilirsiniz. Bir de kırmızıyla daha yukarıdan bir nokta alalım. F noktası. F'nin A'ya olan uzaklığı, F'nin B'ye olan uzaklığı. Zaten bu bir deltoid oluyor. Dikkat ederseniz pembe ile çizdiğimde AB doğru parçasının kenar orta dikmesi oluyor. Biz burada C dediğim karışmasın tabii. Yani o C bu C değil. Ya da istiyorsanız başlangıçtaki C'yi değiştirelim. Ona bir K diyelim de karışmasın. Şimdi bu C gibi, D gibi, E gibi, F gibi noktalar. Yani bunun pembe doğrunun üstünde bir sürü nokta var. Bu noktalardan birisi, birisi değil hepsi soruluyor aslında. Geometrik yerinin denklemi derken. Tekrar söylüyorum. Aslında biz kenarorta dikme doğrusunun denklemini bulacağız. Şimdi aynı özelliği taşıdıkları için. O zaman x, y diyelim. Bir doğrunun parametreleri x ve y olacak. Ax artı by artı c eşittir 0 biliyoruz. O zaman K'nın A'ya olan uzaklığı ve K'nın B'ye olan uzaklığı BK, AK artık nasıl yazmak isterseniz fark etmez. Eşit uzaklık deyince bunu yapacağız demiştik. Şimdi buyurun x eksi 1'in karesi artı y eksi 2'nin karesi A'nın K'ya olan uzaklığı ya da K'nın A'ya olan uzaklığı. Diğer tarafta da x eksi 6'nın karesi artı y eksi 1'in karesi şeklinde söyledik. Ve köklere bay bay diyebiliriz. Şimdi açalım buyurun. Tam kare özdeşliğinden x kare eksi 2x artı 1. Daha sonra y kare eksi 4y artı 4 eşittir x kare eksi 12x artı 36 artı y kare eksi 2y artı 1. Ne yaptım? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi yaptım. Tam kare özdeşliği. Lütfen artık bunları hızlı bir şekilde söylemeyi siz de yapın. Başarın. X kareleri y kareleri bakkala gönderdik gençler. Eksi 2x artı 1. Toplamalarda acele etmeyin. Eksi 4y artı 4. Buralarda işlem hatası yapmanızı istemiyoruz. Eksi 12x artı 36. Eksi 2y artı 1. Şimdi sayıları sağ tarafa alalım isterseniz. Bilinmeyenleri sol tarafa alalım. Yani eksi 12x'i bu tarafa alırsam, burada da eksi 2x olduğuna göre artı 12 eksi 2 ne yaptı? 10x yaptı. Sonra eksi 2y'yi de yine sola alalım. Eksi 4y burada var. Artı 2y oradan geliyor. Eksi 2y yaptı. Eşittir.
36 ile 1'i toplayayım şurada. 37 olsun sağ taraf. Sonra burada 4 ile 1'i toplayayım. 5 olsun. Bunları da eksi 5 diye gönderdim. 10x eksi 2y eşittir. Kaç oldu? 37'den 5 çıkarsam 32 oldu. 2'ye bölelim. Hatta hepsini de bir tarafa toplayalım. 2'ye böldüğümde 5x eksi y eşittir 16 oluyor. 16'yı bu tarafa alırsak 5x eksi y eksi 16 eşittir 0 olacak. Bizden istenen geometrik yer denklemi veya şurada siz y'yi de yalnız bırakabilirdiniz. Y eşittir 5x eksi 16 şeklinde de söyleyebilirdiniz. Bu doğrunun denklemini. Zaten diğer dersimizden itibaren doğru denklem, eğim bulma, yazma şeklindeki kısımlara geçeceğiz. Bugünlük bu kadar. Bu güzel soruyla noktalamış oluyoruz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.